Malatya'da meydana gelen iki ayrı trafik kazasında dört kişi yaralandı. Kaza Battalgazi ilçesi Mehmet Buyruk Caddesi üzerinde meydana geldi. M Ç idaresindeki altmış A D E iki yüz otuz yedi plakalı otomobille A G yönetimindeki otuz dört D J K sekiz yüz otuz bir plakalı araç çarpıştı. Kazada yaralanan araç sürücüleri ihbar üzerine olay yerine çağrılan sağlık ekipleri tarafından hastaneye kaldırıldı. Yazıhan ilçesi Yeni Mahalle mevkiinde meydana gelen ikinci bir kazada ise S Ç yönetimindeki kırk dört L N dört yüz yedi plakalı otomobil sürücüsünün kontrolünden çıkarak refüje çarptı. Kazada sürücüyle birlikte E Ç yaralandı. Yaralılar Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Her iki kazayla ilgili başlatılan inceleme sürüyor.